Koş koş koş.
Kötü bir şey mi yapıyorum ben?
Tamam tamam. Abi. Tamam abi, bir şey yok.
Benim vatanımda, benim şehitlerimde size silah çıkan bunlar şerefsizler. Sizi vuranlar benim kuşuma dokunuyor.
Boş ver. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Bunları böyle çıkaranlar da var kabahat zaten. Al abi sen, tamam.
AKP'den hesabı emekçiler soracak.
Eşit, özgür, adaletli ve emeğin kutsal sayıldığı demokratik bir Türkiye'yi hedefleyenler. Burada emekçilerin haklı taleplerini daha kararlı ve daha güçlü bir biçimde duyurmak için bir araya geldik.
Hepiniz hoş geldiniz. Özelleştirilmenin durdurulmasını, sosyal devletin daha etkin olmasını ve emekçinin sesine kulak verilmesini olanca gücüyle dile getiren Türk İş'e bağlı Şeker İş Uşak Şube Başkanı Yaşar Taylan'ı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Emeğe inanan yürekli insanlar. 1 Mayıs İşçi Bayramınız kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, sözlerime başlamadan önce 1977'de Taksim'de onurlu davaları için yaşamlarını yitiren 36 emekçimizi saygıyla anıyorum. Ruhları şad olsun.
Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Sevgili dostlar, bugün bütün dünyada emekçiler emeğin uğradığı haksızlıklara karşı hep birlikte sesini yükseltiyor. Ulusu, ırkı, siyasal görüşü, dini, mezhebi, dili ne olursa olsun. Ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında emekçiler bir araya gelip taleplerini yükseltiyor. Emek, barış, özgürlük için bir araya geldik.
Yaşasın 1 Mayıs sınıf dayanışması.
1 Mayıs'ın güvencesiz, esnek, kuralsız çalışmanın ağır koşullarında karşılandığı belirtilerek işsizliğin önlenmesini, kıdem tazminatı hakkımızın korunmasını, kuralsız ve güvencesiz çalışma biçimlerinden vazgeçilmesini istiyoruz. Taşeronlaştırma ve kayıt dışı ekonominin engellenmesini, özelleştirmenin durdurulmasını istiyoruz. Özelleştirme kapsamındaki işyerlerimizde Çalışanlara tedirgin bir bekleyiş devam etmektedir. Özelleştirmeyle nedeniyle kapatılan, yok edilen iş yerlerimiz hem işçi kıyımı hem de dışa bağımlılık artmıştır. Bu yanlış uygulamalar göz önündedir. Bu uygulamadan vazgeçilmeli, ülke dışa bağımlı olmaktan çıkarılmalıdır.
Bu ülke, bu halk satılık değil.
Bugün ülkemizde emek karşıtı yaklaşımlarla kıdem tazminatlarımız göz dikiliyor. Asgari ücret düşük tutularak insanlar açlık sınırında yaşatılıyor. Esnek ve kuralsız çalışma biçimleri egemen kılınmak isteniyor. Başta şeker sanayi olmak üzere kamu kurumlarındaki işletmelerde çalışan mevsimlik geçici işçilerin kadroları verilmeyerek çalışma hayatlarındaki ve gelecekteki yaşamları alt üst edilip emeklilik hayali bile kurmaları engelleniyor.
Mezarda emekli olmayacağız.
Karayollarında çalışan taşeron işçilere mahkeme kararı ile elde ettikleri kadro müjdelerini veriyor. Oysa kamunun diğer alanlarında yıllarını çalıştıkları ekmek kapılarına veren kamudaki geçici ve taşeron işçilerle ilgili bir açıklama gelmiyor. Çalışma barışının korunması, insanca bir yaşamak için bu arkadaşlarımıza kadro verilmek zorundadır.
Söz, yetki, karar çalışanlara.
Hükümeti kadro verme yerine taşeron işçiliğini yaygınlaştırmaya, işçiyi büro aracılığıyla kiralama planları yapıyor. Örgütlenen işçiler işten atılıyor. İş kazası adı verilen cinayetler durmak bilmiyor. Son yaşanan Soma ve Ermenek'teki kömür madenlerindeki felaketler yüzlerce işçi arkadaşımızın canını almıştır. İş yerlerindeki iş güvenlik önlemlerinin alınmaması, ucuz işçilik, ucuz maliyetle çalıştırılan emekçiler bu uygulamaların sonucunu canlarıyla ödediler. Bu bir iş cinayeti, bu bir insanlık ayıbıdır. Ama maalesef hiç kimse bu işin sorumluluğunu üstlenmiyor. Bu iktidarın ve yöneticilerin ayıbıdır.
Yüz karası değil, kömür karası.
Sevgili arkadaşlar, emekçilerin yarısı kayıt dışı çalışıyor. Sendikal örgütlenmenin önündeki engeller korunuyor ve örgütlenen işçiler işten atılıyor. Çıkarılan torba yasalar her alanda emekçilerin hak ve çıkarları geriye götürülmek isteniyor. Emekliler umutlarını seçim dönemlerinde verilecek ekstra zamlara bağlamış durumda. Emekçi ve çalışanın kesiminin durumu bu olmamalı.
Siyasi iktidarca toplumun talepleri görmezden gelinmekte, toplum yapay olarak kutuplaştırılmakta. Çok kimlikli, çok kültürlü Türkiye dokusu çeşitli dayatmalarla kırılmakta, bir arada yaşama umudu kaybedilmek istenmektedir. Bu gidiş tehlikelidir. Toplumu
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
laik, anti-laik, Türk, Kürt, Müslüman, Hristiyan ve yabancı düşmanlığı gibi kutuplaşmalarla bölen gerilim politikalarına son verilmeli. Kürt sorununun demokratik ve barışçıl çözümü sağlanmalıdır. Anayasaya göre Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olması gerekirken bu temel ilkelerin hepsini yok eden politikalar izlenmektedir. Sosyal devletin görevi olan eğitim, sağlık ve sosyal güvenlik haklarımız gasp edilmek istenmektedir.
Yaşasın halkların kardeşliği.
Emekçi arkadaşlar, bugün özel sektördeki hastanelerde katkı payları %200'lere çıkartılıp halkımız devlet denetimindeki hastanelerde sağlıklı hizmet adı altında sömürülmektedir. Bu uygulama eğitim sistemimizde de geçerlidir. Biz sosyal adalet, eşitlik, özgürlük ve demokrasi istiyoruz. Biz özgürlükçü, eşitlikçi, sivil, demokratik bir anayasa ve yasalar için inanç ve düşünce özgürlüğü istiyoruz. Sesimizi yükseltiyor, özgürlükten, demokrasiden ve sosyal devletten vazgeçmeyeceğimizi bildiriyoruz.
Yaşasın demokratik Türkiye mücadelemiz.
Sevgili arkadaşlar, değerli emek dostları, bugün bu alanda emeğinize ve mücadelenize destek için bizimle bu sevinci paylaştığınız için hepinizi temsil ettiğim sendikam ve emekçi kesim adına kutlar, saygılarımı sunarım.
Eğitim Sen Uşak Şubesi üyemiz İnan Ulaş Köklü ile baş başa bırakıyor.
Değerli emekçiler, bayramınız kutlu olsun. Güzel bir bayram dileklerimle. Birlikte parçalarımızı birlikte söylersek seviniriz. Her sabah yorgun işten dönerken görürdüm yolumda onu ben. Her sabah yorgun işten dönerken görürdüm yolumda onu ben. Düşürmüştü gönlüme bir sızı o üzüm gözlü işçi kızı. Düşürmüştü gönlüme bir sızı o üzüm gözlü işçi kızı.
Ellerinde işten kalan iz var. Tütün işlemiş o parmaklar. Ellerinde işten kalan iz var. Tütün işlemiş o parmaklar. Allıksız yanaklarıyla ağzı İzmir narı gibi kırmızı. Allıksız yanaklarıyla ağzı İzmir narı gibi kırmızı. Benimle aynı işte çalışan o genç kızın Ayşe'ydi adı. Benimle aynı işte çalışan o genç kızın Ayşe'ydi adı. Çok darbe yedik biz patronlardan, nihayet bir gün grev patladı. Çok darbe yedik biz patronlardan, nihayet bir gün grev patladı. Ayşe ile geçtik grevin başına, Ayşe oldu kavga yoldaşı. Ayşe ile geçtik grevin başına, Ayşe oldu kavga yoldaşı. Biz işte o gün Ayşe yoldaşla grev meydanında nişanlandık. Biz işte o gün Ayşe yoldaşla grev meydanında nişanlandık. O da bir işçi, ben de bir işçi, bir sınıfın evladıyız biz. O da bir işçi, ben de bir işçi, bir sınıfın evladıyız biz. Gaye uğruna verip el ele, güzel günlere gitmekteyiz. Gaye uğruna verip el ele, güzel günlere gitmekteyiz. Altında seni partizan, beni de götür. Çal bella çal, bella çal, bella çal, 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 beni de götür. Dağlarınıza dayanamam tutsaklığa, beni de götür. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.
Hadi be.
Uşakhaber.com. Uşakhaber.com'u tıklayın, Uşak'tan haberiniz olsun.